Çık.
De
Barışçı taktiği.
Bas onunla abi.
yaramıyordur o ya.
Hadi bismillah inşallah.
Hadi be.
Bir şişe çıkar da mort olmak ya.
Abi.
Jort.
<laughs>
Tamam.
Aa,
Boya güzel.
Bekle bekle bekle.
Tamam, sıradaki, şimdi sıradaki,
Çık.
Barış abi geç yapmayacaktın abi.
sıradaki.
Çık.
Tamam.
Abi bismillah yap.
Tamam, kapattım.
Ha. Direkt çık.
Çıktım.
Sayfa yenilensin.
Envanterine gel.
Envantere geldim.
Kıyafetleri alınma tarihine göre yap.
Haydi.
En üsttekini seç. Tamam. Şimdi çık buradan.
Tamam.
U C'ye tıkla.
Hadi bakalım yeni taktikler.
U C al geri bırak.
Hayır, bekle bekle. Çık şimdi. Git şeye, sandığa. üç tekli bir onlu. bir. Geç yapmayacaksın ama.
Tamam. Geçsiz.
Bekle.
Geçsiz üç tekli bir onlu. Hadi bakalım. bir, iki. Amuda falan
Yok amına.
kalkayım mı burada Kürşat? İstiyor musun?
Boya geldi yine.
Abi
Gelecek bak. Gelecek. Boya veriyor ikidir. Silah verecek.
Ben Farfix bile çekerim abi.
İnşallah abi ya.
Bu üçüncü. Sana onlu.
Onlu çek.
Bunu da geç yapmıyoruz.
Bekle. Geliyor. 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 Hazır ol. Hazır ol.
Geldi o
Hadi buz
Hadi bakalım.
buzaki.
hakemi.
Bu zakire mini çıkarsa Jort.
Var ki adam bizim.
Ay.
Niye geç yaptı oğlum bu?
Bu zakire mini çıkarsa üç materyalimiz hazır.
<laughs>
Kürşat abicim biz elendik.
Benim burada tek istediğim U M P ile M yedi. Evet, sıradaki fikri olan var mı?
Yaşadım.
Sıradaki fikri olan var mı?
Abi ben söyleyebilir miyim?
Söyleyeyim mi?
Abi söyle, sen söyle.
Tek tek aç.
Yok yok abi büyükleri.
Tek tek aç.
Tekli mi açayım?
Ciddi diyorum. on beş yirmi tane tek tek aç.
Geçti mi geçsiz mi?
Haydi.
Geç, geç, geç de ya, önemli değil. Bekle, beklenmez şimdi o on beş yirmi tane.
Tamam, geçti, açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
üç, dört. Sonuncuyu geç yapmadan aç abi.
Ya ya devam et.
on dört,
Oğlum hep tekli de çıkartıyorlardı lan bunları.
on beş.
Bir tane daha aç abi.
yirmi.
Bir tane daha açayım.
Şey olsun. kırk olsun. kırk olsun, sonra bir onlu bas.
Sonuncusu ge- geçi kapattım.
Bir şey olmaz abi. Şimdi bir onlu bas abi. elli oluyor zaten.
Hadi bakayım bir onlu basalım.
Geldi, hissettim.
Göreceğiz.
<laughs> Allah Allah.
Kar gelecek.
<laughs>
Kar gelecek abi.
Bence tava gelecek.
Boş.
Tava gelirse
<chuckles>
Oğlum hiçbir şey gelmedi lan.
Şey derdim de.
Şuradan açalım. Burada iki tane
Kar gelecek.
<laughs>
olması lazım.
A!
Materyal. Evet.
N T ya.
Abi direkt hızlı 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 onlu açsana abi.
Abi ben söyleyeyim mi? Bence onu açma abi. Dur. Bak e, silahın, silahın üstüne basılı tut abi Scarlet'in.
Söyle Şevket.
üç dört kere. Basılı tut. M- Mini'ye bas.
sonra A K'ye bastı bas.
Son seviye yap.
Parçacıya bas abi. Bas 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 bas. Bas P C kas. Tamam. Vur abi.
Ne oluyor oğlum?
Bak şimdi D P gelecek.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
D P ne alaka? <laughs> Oğlum bence
Biz A
Harbi D P ne
ilk,
K istiyoruz.
alaka? <laughs>
ilk başta tava gelecek ya.
Senin kafanı sikeyim.
Zor.
Ya bak tamam.
Bir de ben söyleyeyim abi.
Tüh ya.
Buldum ben buldum. Şu
Söyle Kürşat.
Abi bak.
aklıma geldi şimdi. Kanka çarpı çarpı tamam.
Bir tane premium açsana.
Sen söyle onu sonra ben söyleyeyim.
Abi bir tane premium aç.
Tamam Cihangir söyle. Bir tane premium mu?
Evet abi. Parçacını vardı az önce gördüm.
Onu nereden gördün?
Oha.
P geliyormuş buradan.
Premium da hala o Yeşim Yaldızı D P duruyor mu lan?
O.
Aa duruyor.
Evet.
Duruyor.
Hı?
Tamam.
Ama o çıkmıyor abi ya.
Evet Cihangir.
Tamam ben söylüyorum abi.
Tamam şimdi şimdi bu
Anlamadım hani.
bir
Bir dakika bir dakika Cihangir.
Ha,
tekli bas abi, bir de onlu bas.
ha pardon sendeydi.
Bir tekli bir onlu.
Evet.
Aşkım sana en son söz hakkı vereceğim.
Abi tam böyle paraşüt in eee, şey onluda tam paraşüt indiği zaman geçe bas.
Tamam.
Ne lan?
Tam drop indi an. Böyle yere gelecek çarpacak. Aynen.
Zor.
Zor.
Hakkını kaybettin.
Bozuk abi.
Tamam tamam. Tamam buldum ben buldum.
Ben sunucudan çıkıyorum.
Çık abi sen şeyden. Çarpıya bas oradan.
Banlayın Cihangir'i buradan. Direkt quit çek. Alt F dört.
<chuckles> Atadan elendim abi ben.
<laughs>
Bak çıkmazsa bak.
Evet Kürşat.
Şimdi iki turda çıkmazsa bir ucu benden gelecek. Garanti diyorum bak.
Tamam. Bak şu an dört bin ucağı harcadık.
Tamam çık buradan. Aynen öyle.
Hiçbir şey çıkmadı.
Çık buradan.
Çıktım.
Tamam buradan şuradan çık. Çık tuşuna bas. Tek kal abi.
Tamam. Lobide tekim.
Evet. Evet bunları gönderelim.
İyi kapat abi.
Bunları gönderelim.
Tamam.
Öncelikle Allah'ım inşallah şu açacağımız onlu dropta bir tane silah gönder bize, amin diyoruz.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Amin.
Sonra sonra basıyorsun kutuya abi.
Hadi hep beraber. Evet.
Bas kutuya.
Allah'ım inşallah şu açacağımız onlu da inşallah bir tane silah verirsin. Hadi.
Amin.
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 Bir dakika. Ay,
Aç dedin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi.
Aç dedim, ben açtım.
Taktik kaydı.
aa, bir dakika.
Gerisine karışmam.
Totem olmadı.
Çıktı çıktı.
Aha.
He.
Hadi.
Oo, çok iyi lan.
Kürşat abi bin önceden yırttı.
Tamam Kürşat yırttın, bin uceden yırttın.
Abi bir daha yapalım mı?
Temiz.
Allah için.
Sen amin.
<laughs>
Ben Fatih okudum ama bak belki o da bir artı bir.
Aşkım şimdi sıra.
Yine aynı şekilde yapıyoruz ama.
Abi
Aşkım şimdi sıra sende. Bir dakika bir dakika, şimdi herkes sırayla.
Doğru. Fatma gel buraya.
Aşkım söyle. Ne yapayım? Hadi U M P'yi çıkarttık.
Bence yatırdığın paraların üstüne soğuk bir su içip aç.
Çıktı.
Haydi.
Dur kız, çay içeyim. Sıcak çay içeyim dur.
<laughs>
Çay değil abi. Soğuk su içmen gerekiyor.
Sen çıkarttınız mı?
U M P çıktı abi.
Bir tane U M P artı bir tane materyal aldık abi.
Materyal çıktı mı?
A few moments later.
Scar geliyor hissettim. Scar geliyor.
Çıkmazsa yarın sınıfta Zeki döveyim mi?
Scar geliyor hissettim. Scar. Haydi.
Ama.
Scar. Scar'mış
Zeki çık git buradan.
Tamam şimdi.
sadece sadece.
Çık git buradan.
Ay.
<laughs>
Garantiden geliyor bak. Garantiden A K çıkıyor abi izle.
Zeki'yi banlayın.
Ya.
Zeki'yi banlayın.
Çok iyi de oldu. Çok.
Ha.
Ay.
Çok iyi lan. Marka git.
Tamam oradan şeyi aldık. M yediyi aldık.
Çok güzel abi.
E, tamam.
Tamam.
Şimdi bana A K ile mini çıksın.
Zeki-
Bak ben Scar mıkar istemiyorum. Bana A K ile mini çıksın, bana materyal versin. Ben şu U M P ile M yediyi yükselteyim.
Tamam Zeki dayaktan kurtuldu.
Sana A K'nin A K'nin sırasını <laughs> A K'nin sırasını vereceğim.
Tamam, Zeki atılmaktan kurtuldu.
Benden önce kimler varsa söylesin.
Tamam.
Evet, ortaya çıkan.
Mahmut seni dinliyoruz.
Ben kim?
Sen.
Öldüm. Taktik söyle oğlum.
Heyecanlandım yani.
Ölüm ölüm ölüm.
<laughs>
Heyecan yapma.
Abi ne yap biliyor musun şimdi? Çık buradan. Envanter şeye gel direkt.
Tamam.
Envantere bas. Al abi eline A K M.
Aldık.
Abi ona ona beş kere bas bıraksana. Şey buz buz A K M'ye.
bir, iki,
Bir de laboratuvara gir abi sonra.
üç,
Yok yok dur.
dört.
Tamam çık abi, elinde A K M kalsın.
Tamam bak deseni de çıkarttım.
Şş, İşte ben taktik onlar. Gir sandığa.
P U B G kandı.
<laughs>
Tamam girdim.
Dolandırıcılık.
Bir tane askeri sandık aç.
Bir tane askeri sandık. Tamam.
Malzeme sandığın var mı?
Olması lazım.
Tamam bir tane de ondan aç. Hepsinden açtırayım da.
Oho. Olmaz, yüz elli sekiz tane var.
Onu abi aa.
Sen niye açmıyorsun onları?
Biriktiriyorum abiciğim.
Abi ver de kutu A S M R'ye çekelim.
Ne keşke.
Klasik açayım mı?
Ben.
Klasik açayım mı?
Geçli yap abi, geçli. Ha buradan bir tane aç, geçli aç.
Abi bu M dördü çeksene buradan da. Materyal versin.
Evet abi.
Dur bu M dörde bir direkt tutayım.
Dilek olarak abi. Şey, hayır hayır dilek tutuyorsun abi.
Durun ar-
Dilek olarak aynen.
Burada taktik üstüne taktik çekiyoruz.
Burada da var iki yüz yirmi sekiz tane var.
Bir onlu abi, bir onlu bas, bir onlu.
Onunla mı?
Abo adamın kutuya bak. Abi onu basma.
Adam biriktirmiş.
Oğlum bir de buz diyarı çıkıyormuş.
Ben
Abo.
Yaptıracağım. Geçe bas.
Tamam şimdi gir.
Tamam buradan da çıktı.
Aa, gir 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 gir.
Bornoz aldık oradan.
Ah.
Oğlum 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 çıkmazsa.
Aa.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Çıkıyorum abi. <laughs>
<laughs>
Olmayacak olmayacak.
Abi burayı terk et.
Güle güle.
O kadar o.
Bak şimdi.
Barış abi ben bir şey söyleyeyim mi? Bir kere daha diyeyim mi?
Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi e, Mert sende.
Hatim'in direkt mi abi?
Abi P U B G'den çık tekrar gir.
Oğlum oğlum sen de oğlum. Sıra bende abi.
Dur bir dakika.
Ne oldu lan?
Abim neyse kapatmış.
Adam terk etti lan oyunu.
Ee, tamam Cihangir söyle.
Biri
Abi lobiye gel.
Tamam geldim lobiye.
Herhangi bir etkinlikten abi günün ilkine bas.
Oğlum o sandıktan günün dikine. Ha şuradan.
Aynen abi. İstediğin bir tanesini günün ilkine bas.
Oğlum bir de veriyorum.
Çevireyim mi?
Fark etmez abi, çevirirsen çevir. Sana kalmış bir şey.
Keşke mumyaya bassaydı.
Onun taktiğini de ben abi sana sorayım.
Mumya istemiyorum. Tamam.
Tamam şimdi gel. Sandığa gir.
Evet girdik.
Hangisini istiyorsun abi? Mini mi istiyorsun?
Mini veya A K. Bana çünkü materyal lazım.
Tamam. A K'ye bas abi.
Ha, bastım.
Son seviyeyle bir seviyenin üzerine abi sürekli basacak basacak yap. Tamam şimdi onu bas.
Bekletmedim.
Gideceğiz abi.
Hadi bakalım. Cihangir çık buradan.
Oğlum oğlum. Görüşürüz abi.
Tamam.
Adı
Ben
Tamam.
eğlendim.
söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ee,
Bana niye soran yok abi?
Söyle bakalım.
Levent, Levent tamam tamam. Levent'i unuttum ben arada. Levent söyle.
Bu, bu sandıktan mı açıyoruz?
Hı hı.
Hı hı.
Abi ne yap biliyor musun? Elinde hiçbir şey olmasın.
Onu nasıl yapacağız? Tava mı alacağız elimize? Ha.
Yok yok. Hiçbir şey yok. Karakter geldi oraya. Karakter, şey bak şu A K'nin üstündekini kaldır.
Ha tamam okey.
Dik var ya.
Tamam kaldırdım.
Heh. Hiçbir şey yapma abi. Bismillahirrahmanirrahim de bir kere.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kere böyle. Bir yaptığım Barış abi.
Bas abi. Dur ama basma. Hayır basmayacağım.
Bas dedin, bas abi dedin. Ben bastım.
Geçe basacak. Tam geçe bas.
<laughs>
Geçe bas. Geçe bas sağ alttan.
Geçti galiba.
Neyse sıkıntı yok o. Tamam bir daha deneriz onu, sıkıntı yok.
evet zor.
Tamam hadi.
Bunda.
Yine tekrar deniyoruz.
Yok geçe basarsa çıkar. Geçe bas.
Tamam Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum.
Geçe bas ama. Hayır basma. Heh, bas şimdi geçe hemen. Al geliyor şimdi, hazır mısın? Geldi. Hadi
Al geldi.
Oğlum oğlum oğlum.
iyi akşamlar.
<laughs>
Dolandırıldım.
Burayı açalım.
Abi ben ha, aç.
Bak şimdi mini veriyor. Scarlet'e mini veriyor.
İki materyal güzel.
İki
O güzel. İki materyal.
İyidir, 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 güzel.
materyal çok güzel. Çok güzel.
sekiz K U C'ye gitti şu an.
Abi ben Söyleyeyim mi şimdi?
Bu arada bir
Söyle Şevket.
Bak şimdi abi e, sen mini ile A K'yi istiyorsun tamam mı?
Ne bereketli bir ya.
Aha.
Bak e, Bismillah, Bismillah. Üç kere yap abi böyle geliyor bak görürsün. Üç kere üstüne bas.
Hecele abi sırayla.
Tamam. Hadi.
İsa abi
Ben şey yapıyordum.
Tamam, sessizlik istiyorum şu an. Şu an sessizlik istiyorum.
caminin, caminin önünden geçtiğimiz yok.
Mikrofonları kapatın.
Bismillah. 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 Bak üç oldu. Basıyorum.
Abi çok hızlı yaptın ama hadi tamam bir şey olmaz sayalım bunu.
Hiçbir şey olmaz. O Yüce Rabbim görüyor zaten. <laughs>
Aynen öyle.
Aynen. Kalplerimiz temiz olsun yeter.
Evet, kalbimiz temiz bizim.
Oo,
Hadi.
Çıktı.
en çok istediğim, en çok istediğim silah. <laughs>
Tamam Şevket sen devam et.
Abi bir de heceleyerek şeyler üstüne bassana.
Hecelerek mi?
Şöyle de. Bak abi A K'nin üstüne bassana biz sonra mini millah öyle yap abi.
Tamam.
Böyle hece hece silah değiştir.
Oğlum kafam buluyor lan sen. Tövbe tövbe.
Üç sırayı öyle yap.
Abi, abi kafa buluyorlar senin abi.
Bismillah. Hadi bakayım.
Abi bak ben şey yapıyordum böyle soru çözüyordum ya.
Çarpacağız lan.
Okulda.
Bırak çocuklar eğlensin.
Hadi oğlum.
Çıktı.
Yes be!
Abi dedim ben.
Yes! Çok iyi be.
Dedim ben.
Şey diyeceğim, şimdi ben bu
Dedim.
Vallahi çok iyi.
bir şey diyeceğim,
Aferin.
Dedim ben dedim ben.
bu takip.
Abi bu totem uyar bu arada.
Bir dakika. Bir dakika, şunu bir yükseltmemiz lazım.
Şimdi bu totemle gidelim Ünal Turan'ın araba şeyine katılalım hadi.
<laughs>
Ünal Turan sana meydan okuyor.
Çağrı.
<laughs>
Şimdi bunu bir atlattık.
Dedim ben abi.
Bir daha atlattık. Bölüm duyurusu atlattık.
Oğlum, oğlum. Mert abi.
Tamam yeter abi.
Yeter abi yeter yeter.
Son, son görünüşe gerek yok.
Abi Abi
Mini U M P.
Bence de gerek yok.
Uzi.
Gerçi Uzi'de yok değil mi? Uzi'yi alayım. U M P'de var zaten.
Uzi alayım.
U M P'de şey var.
Aynen aynen. Para basma hiç gerek yok abi.
Ee, yıl dönümü var.
Sana mermi yok.
Ama dur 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 dur. Uzi değil, pardon, yanlış yaptım. Groza'yı yükselteceğim.
Geliyorum ben şimdi.
Ne gurulası ya?
Bizim Murat Groza beleş çıkardı abi ya.
Abi Groza ne yaptın?
Tamam, ölüm duyurusuna getirmem lazım. dört üç daha yedi. Groza ile M yirmi dört ikisini.
Abi Uzi Uzi Uzi'yi yükseltsene ya.
Of abi bu M dört çok iyi.
Ya ya ya.
Gitti bir tane materyal ha.
Bu M yirmi dört ile Groza.
Bir tane miydi? İki tane miydi? Tüh.
Tamam, şimdi tekrar sandığa geldik.
İki.
Şimdi ne yapıyorduk? Bismillah mı diyorduk? Hadi bakalım.
Yeter.
Aynı taktik abi. Heceleyerek bismillah.
Hadi bakalım.
Ama bu sefer üçlü yap bakalım.
Bismillah.
Bir daha yap.
Göreceğiz.
Allah'ına.
Hadi geliyor, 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 geliyor.
Oo.
Daha dokuz K U C var.
Hadi, hadi, hadi. Hadi geldi, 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 geldi. Hadi, hadi.
Ölüm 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 yap ölüm yap.
Abi.
Şey yap abi üç defa yap. Arda arda üç defa yap.
Yavaş gelsin. Peş peşe geleceği kadar geldi.
Abi.
Biraz boş boşa sallattırır.
Abi sen söyle.
Ben bir şey demiyorum. Boşa sallattırır şimdi.
<laughs>
Daha ye- yeni peş peşe iki tane attı.
O zaman Bismillah.
Birkaç sandık boşa sallattırır.
Bismillah. Böyle mi? Üç defa mı yapacağız bunu?
Evet.
Evet evet.
Aynen.
Bismillah. Hadi açtım.
Allah'ın hakkı üçtür abi.
Öyle. Allah'ın hakkı üçtür.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi ver o kemiği. Ver o kemiği.
Yok.
Hadi. Ay.
Boşa sallayacak.
Tamam tamam bak.
Başka totemi değiştirin abi bence.
Bak. Bunu değiştirelim.
Paramızı ne?
Bak çık buradan kanka. Çarpıya bas.
Tamam.
Atölyeye gel. Laboratuvar. A K M'nin üzerine gel.
Evet. Sendekine gir. A K.
Aynen. Bu, buz A K'nin üzerine gel.
Evet.
Tamamdır. Gördük bunu. Çık dışarı şimdi tekrardan.
Tamam.
Sandığa giriyorsun.
Giriyoruz.
Tekrar çık.
Tamam, bir daha çıktık.
U C'ye bas.
Bastık.
Çık tekrar.
Çıktık.
Sandığa giriyoruz.
Tamam.
Başım döndü abi.
on defa falan şınav çekeyim mi?
Altı kere alt yok. Aa, altı kere tekli aç. Bir kere onunla açıyorsun. Sana iki tane silah veriyor. Haydi.
Hadi bakalım. Bir.
Abi bak ya.
Bir.
Geç yapayım mı? Geç yapayım mı? Bekleyeyim mi?
Bekle, heyecan olsun.
Tamam.
Kürşat
Bekle, gelecek o.
Bir.
veriyor.
Geç yap.
Ne diyor bize ya?
Geç yap şimdi.
Aha.
Materyal.
Ay, materyal olsun.
Çok iyi.
Tekrar yeniden.
İki.
Çok iyi çok.
Üç.
Tekrar.
Dört.
Tekrar.
Beş.
Onlu.
Altı.
Tekrar. Aynen. Bir tane geliyor, haydi. Haydi. Onu çek.
Şimdi onlu.
Ver onu. Ver onu silah.
Ellemeyeceğim.
Dur geçme geçme.
Ellemeyeceğim.
Geldi geldi geldi. O. Eller, eller yukarı eller, hadi hadi hadi, yapma yapma.
Ah be.
Kahretmesin seni oyun be. Bir tane materyal mi verdin onun için? Neyse buradan aldık ama.
Er, Ersin üzgün.
Çok güzel aldık.
Aa.
Çok güzel aldık maşallah.
Ben bırakıp gidiyorum abi, kulaklığı çıkarttım.
Tamam. Kürşat sen güle güle. Bay bay. Banlayın Kürşat'ı. Sıradaki.
Aga be.
Sıradaki.
Hepsinin üstüne teker teker bassana.
Tamam.
Bütün silahları.
Tamam. Bastım.
Oyunun en gereksiz tavası ya.
Aç. Onu aç.
Hadi bakalım. Aşkım seni de banlamak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Hayat şartları.
Tamam bir dakika.
Abi kardeşlerim de geldi. Onlar da taktik söyleyecekmiş.
Ha, söylesin.
Taha burada.
Ahmet söyle bakayım abi taktiği.
Onu, onu. Billahi çünkü onu açarsa hep aynı şey gelir.
Duydun mu abi?
Ne yapacağız anlamadım.
Üç tane tekrar çekmişsin abi. Sonra bir tane ondan çekmişsin.
Tamam açalım hadi. Üç tekli.
Çocuk.
Geçsiz. Bir, iki.
üç.
Tam yıkamaz.
Onu da abi yarıya indiği zaman geçe basacakmışsın.
Tamam.
Taktiğe bak. Abi çocuklar kim öğretiyor böyle şeyler ya?
Verdi.
Tava verdi.
Tavayı
Ee, o da bir şey. O da bir şey.
Aferin Ahmet.
Lan ben
Ne oluyor lan?
Abi dayak yiyor.
Şevket sen söyle.
Ben mi diyeyim abi?
Evet sen bayağıdır sesin çıkmıyor. Söyle abicim.
Abi P C'yi kapat yeniden aç.
Oha tamam o kadar da değil sen de. O kadar da değil.
Şey, şaka diyorum. Ee, ne yap biliyor musun abi? Buradan çık abi.
Yusuf sen söylesene. Yusuf. Gargamel. Yusuf kanka.
Kanka burada ne yap biliyor musun?
Heh.
Ee, altmış altmış U C'liği bir defa aç. Bak Barış şöyle yapıyordu. Aç ama açma yani. Sen iptal de. Tamam mı? U C'ye gel. Buradan çık U C'ye gel. Heh, aynen. Bir daha iptal de. Tamam mı? üç sefer altmışa bas.
üç tekli bir onlu.
Hı hı.
Geçti mi geçsiz mi?
Al, bak bak geçsiz basacaksın. Onludan sonra bir daha tekli yapacaksın.
Tamam. Onludan sonra bir tane daha tekli.
Hı hı.
Tamam.
O son tekliyi de geçti yaparsın.
bir. iki. üç. Şimdi bir tane onlu.
Tamam. Aynen.
Hadi ver artık şu üçlü materyalleri ya. Yok.
O- Neyse.
Bir tane geçti.
Aynen.
Hayır pardon.
Geçti geçti normal tekli.
Yok.
Abi senin şansın yok. Yapacak bir şey yok bak. Ne güzel dediler bilgisayarı tekrar kapat aç.
Abi diğeri de söyleyecekmiş.
Abi ben bir tane taktik söyleyeyim sana.
Tamam diğeri de söylesin. Bir dakika, bir dakika Mert.
Heh, tamam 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 tamam.
Söyle Cihangir.
Bir tane yarıda.
Tekli mi onlu mu?
E, e, gel, tam geldiğinde iki tane yarıda. Bir
Ama tekli mi onlu mu onu söyle.
üç tane, iki tane yarıda, bir tane yukarıda. Ay pardon, bir tane aşağıda, bir tane yukarıda, bir tane ortada.
O ne lan?
Bir tane onlu yarıda.
Abi abi üç tane tekli açacakmışsın. Biri tam havadayken geçe basacakmışsın. Biri ortadayken biri indiğinde.
Tamam.
Onlu.
Sonra onlu basacakmışsın.
Yarıda.
Yarıda olacakmış onlu da.
Tamam. Hadi yukarıdakini bastım.
Evet. Bir tane ortadayken basacakmışsın.
Tamam.
Bastım. Bir de yere değdiğinde.
Bir tane de aşağı indiğinde basacakmışsın. Aynen.
Yere değdiğinde değil mi? Tamam.
Son bir tane yere.
Şimdi onlu.
Şimdi abi onlu, onlu açacakmışsın. Yarıdayken basacakmışsın.
Tamam.
Hadi oğlum.
Olmadı. <laughs>
Be.
Şimdi çok güzel bir taktiğim var benim.
Şurayı açalım.
Geldi
Yine boya. Yine boya.
Ama boya tövbe.
Evet Mert sendeyiz.
Abi aklımdan bir sayı tut.
Tuttum.
Ee, bir ile on arasında yalnız.
Ha o, o zaman baştan tutayım.
Tuttun mu abi?
Tuttum. Tuttum.
üç mü?
Değil.
üç.
Abi bas onu.
Bastım onunla.
O senin totem bana tuttu anasını satayım. Ben hiç tutmuştum.
Tamam Mert, mikrofonu kapat.
Aga be.
Sonsuza kadar bir daha açma.
<laughs>
<laughs>
Bak
Kürşat abiyi tuttu. Benim yapacak bir şeyim yok.
ben söyleyeyim mi abi?
Söyle Şevket.
Uzi'nin üstüne basılı tut abi. beş kere ona basılı tut. A K M'ye bas bir de beş kere.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, A K'ye de bas. Tamam. Materyale bas. İki kere.
Bastım. bir, iki.
Tamam. Bak vur onu ya abi. Geçme. Geç.
Çıkmazsa mikrofonu sonsuza kadar kapat Şevket.
Tamam kapat.
<laughs> Git buradan.
<laughs>
Abi ben. Abi ben. Abi ben.
Şevket'i bağlayın.
Tamam Mahmut, aklına bir şey geldi. Söyle.
Durun. Ne yapıyorum biliyor musun abi? Şimdi bir defa a- aça basıp iptal yap. on kere bunu yap, sonra bir onlu aç.
bir.
Yo yo bu değil. Bir tekliye tekliye.
Tamam.
Tekliden.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Heh. Miniye bas. Miniye bas sonra. Neyse.
Oğlum.
Dur dur. Yere değilsin, geçe bas.
Tamam eller.
Bas geç.
Oğlum baştan söyleyeceksin bunu. Ben yaparken değil.
Olsun neyse, ben şanssızım demek ki.
Mahmut sen de mikrofonu kapat.
Aşkım sen söyle.
Elendin.
Ya da Levent söylesin. Ya Levent'e ben fazla söz vermem. Levent söyle. Levo. Tamam.
Levo hakikaten mikrofonu kapatmış.
Abi bence Şevket dört kere vur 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 desin, ondan sonra aç bak.
Alo. Ha, geldim geldim.
Nasıl
<laughs>
<laughs> Levent söyle.
Tekrar mı sandık açıyoruz?
Evet, hala sandık açıyoruz. U C bitene kadar.
Abi biz demin böyle Bismillahi elli kelime elli hece yapıp söyledik ya, biz çarpılırız bu gece. Ben o yüzden normal bir şey söylüyorum şimdi size.
<laughs>
Şey yapıyoruz biz şimdi. M V P diyorsun, basıyorsun abi.
Tamam.
Bunu bence.
Ha?
Hep beraber diyelim bence M V P'yi.
Hadi bakayım.
Hadi bir, iki, üç.
Abi, Tamam.
M V P.
V
Hadi bakayım.
Arkadaş.
Bak, hiçbir şey gelmezse herkes çıksın.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Beni yalnız bırakır mısınız lütfen, rica ediyorum. <laughs> Dur bir üç tane tekli açayım da şu altı bir dolsun.
Bir de bir şey veriyormuş.
Şuradan bir A K veya bir mini verse bak, mini hiç çıkmadı.
Açma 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 oradan.
A verdi.
Aa.
M yedi verdi.
Nasıl?
M yedi verdi.
Lan nasıl o bir o mir materyal oluyor?
Ben diyorum abi bak.
M yedi beş Abi söyle.
Şevket beş kere vur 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 desen ondan sonra aç.
Şevket hadi kardeşim. Hadi yapabilirsin bunu.
Abi abi kayıtı alıyor musun sen bunu?
Yok, yok.
Evet kayıttayız şu an.
Aa, ben az önce dedim. Tamam. Olsun bir şey olmaz. Beni kimse tanımıyor zaten. Bak, diyorum ama bak. Ha.
Şimdi her...
Vur Barış abi.
Vurdum Şevket.
Evet. Bir şeyler nasıl?
Vurduruyorlar birbirlerine.
Tamam çık buradan.
Aa, çıkmadı bir şey.
Sen vurdurma.
Barış abi. Barış abi kotayı iki kere doldursan abi. Yani iki defa elli olsun, iki tane garanti açalım.
Olmaz.
Abi ben çok güzel dua ederim bu arada, bakın ben size söyleyeyim yani.
Yok mu Hacı Hoca bir arkadaşımız?
Ben, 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 ben.
Çocuklar duası Çocukların duası kabul olur. Çocuklar duası
Elhamdülillah dümsüyle, güzel kızlar sürüsüyle. Sonrasını söylemeyeyim abi.
Devam et.
Bu çok sıkıntı. Her gece birisiyle nasip eyle yarabbim. Amin. Aç abi.
Hadi bakayım. <laughs> Tamam, kesin çarpıldık.
Amin darısı bize.
Ah.
Verdi. O Verdi.
verdi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Lan oğlum.
Mert bir daha, Mert bir daha, Mert bir daha. Son.
Oğlum, oğlum çok iyisin oğlum.
Mert bir daha.
Tamam, dur. Ee, ama herkes hmm, amin diyecek. Okey.
Tamam.
Elhamdülillah suyla, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbim.
Amin.
Amin darısı bize.
Allah'ım inşallah ya Rabbi.
Fatma benim kafamı kıracak. İkinciye olmuyor demek ki gençler.
Ayıp değil mi lan?
Olmuyor olmuyor.
Hangi
Güzel güzel.
Hangi imansız amin demedi?
Tamam hadi bir on, bir onlu daha açacağız.
Ben terk ediyorum burayı.
Evet, bir onlu daha açacağız arkadaşlar. O aşağıyı dolduracağız, tamam mı?
Hayır,
Ondan sonra.
Dur lan. Dur.
Şevket git lan.
Kürşat abi dur geliyorum abi.
Hadi açtım son bir onlu daha.
Geliyor, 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 geliyor.
Aa geç açıkmış, onu görmedim. Neyse sıkıntı yok.
Aa, U C geldi.
Bir, iki, üç.
Mini. Ha, zort.
Dırı.
Oy.